Merhabalar arkadaşlar, Hayvanlar Alemi Erzincan'dan herkese merhaba. Bugün üçüncü gün vlog. Vlogumuz böyle arkadaşlar. Anladınız siz, kamerayı kapat kapat, şaka şaka. Şaka şaka. Bakın arkadaşlar, şu anda omzumda. Çimen, çimen. Güzel cici kuş, cici kuş. Böyle onunla irtibat kurmalısınız. Kuşunuzla. Kanka ne haber? İyi misin? Üçüncü gün vlog. Vlogda böyleyiz. Birinci gün daha iyiydi demek. Bugün daha iyi. Omzumuza çıkıyor. Şöyle fotoğraf çekeyim kendime. Profil resmime koyacağım. Arkadaşlar uzaktan çekmeliyim ama çekemem. Çekmeliyim ama çekemem. Çünkü profilimde profil resmi yapmam gerekiyordu. Ama yapmaya gerek kalmadı. Canım benim. Arkadaşlar biz böyleyiz. Biz böyleyiz. Kuşumuz da normalde daha hareketlidir kuşum. Ama birazcık durgun oldu. <laughs> Omzumda güzel yer buldu, onu arayayım. Arkadaşlar videoma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Yani abone olanlar abone olamaz tabii ki. Onu biliyorum. Kanalıma bazı kişiler abone olmuyor. Onlardan ricam kanalıma abone olup <gasps> videolarıma like atması ve bildirimleri açması. Kesinlikle bir paralık yok. Yani kesinlikle paralık bulmazsınız. Yani paralı olsa ne olur? Paralı olsa ne olur? Doğru diyorsunuz. Paralı olsa ne olur? Doğru diyorsunuz. Vallahi çok doğru. Para. Çimen. Arkadaşlar siz de böyle bir kuş alabilirsiniz. Kesinlikle. Ama ücretlidir. Ama bizdekini değil tabii ki de. Pet shop'lardan alabilirsiniz. Akıllı alın. Kesinlikle elinizi açın. Böyle yapın. Elinize geliyorsa, ısıramıyorsa onu alabilirsiniz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Abone olup videomu like atmayı unutmayın. Bildirim almayı unutmayın. Bakın yorum varsa yorum düşmeyi de unutmayın. Onu da diyeyim bu videomda. Geçen birinci, ikinci günkü vlog çekemedim.
Kanka. <laughs> Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.